Herkese merhaba. Ee, şimdi sizlere PhotoScape programıyla fotoğrafın üstüne yarım maske yapmayı göstereceğim. Ee, programı açıyoruz. Buradan düzenleyici kısmından e, yapacağımız fotoğrafı sürüklüyoruz. Daha sonra nesneden küçük bir pencere var. Buraya tıklayıp e, maskenin olduğu klasöre geliyoruz. Maskeyi açıp şeffaflığı iki yüz elli beşe ayarlayıp tamam'a basıyoruz. Ee, daha, daha sonra maskeyi fotoğrafa göre ayarlıyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar bunu yapmak. Ee, daha sonra da e, çarpıya basıp kaydediyoruz. Kaliteyi yüksek kalite yaparsanız daha iyi görünür fotoğraf. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi e, fotoğrafımız oldu. Ben şimdi hemen size göstermek için böyle yaptım. Siz daha özenerek yaparsınız. Herkese kolay gelsin.